Getirdiği mutlulukla tüm kötü günleri unutturan, insanların sevgi ve barışla kucaklaşabildiği, gülümseten bir yıl olmasını diliyorum.
Nerede sağlık varsa orada umut vardır. Sağlığımızı ve umudumuzu kaybetmeyeceğimiz nice yıllarımız olsun. İyi yıllar.
Hepinize 2020'yi unutturacak güzellikler, sağlıklı ve bol kahkahalı yıllar diliyorum.
Her gününde apayrı mutluluklar, yepyeni umutlar ve nice güzellikleri beraberinde getiren bir yıl diliyorum. İyi yıllar.
Yaşadığımız tüm kötü günleri ardımızda bırakıp yeni yılı bu defa büyük bir umutla karşılıyoruz. Beklentilerimizin karşılandığı bir sene diliyorum. Hepinize iyi yıllar.
Yeni yılda attığın her adımda başarı yanında yürüsün. Hayatının huzur dolacağı bir yıl olsun. İyi yıllar diliyorum.
Bu yılın ailem ve arkadaşlarımla geçirdiğim en güzel sene olmasını diliyorum. 2021 yılında mutluluk hiç peşini bırakmasın. İyi seneler.
Bu yıl ağzınızın tadını bozmadan geçireceğiniz günleriniz, sevdiklerinizle biriktireceğiniz anılarınız olsun. İyi yıllar.
2021 sizin için en güzel zamanlarını hazırlasın. Bu yılda özlediğiniz, beklediğiniz ne varsa kavuşun. İyi yıllar.
Her günü sevdiklerinizle geçireceğiniz, her anı dolu dolu yaşayacağınız seneler diliyorum. Herkese iyi seneler.
Yeni yıl hayat yolculuğunda size yeni başlangıçlar, yeni umutlar, yeni sevinçler, yeni başarılar getirsin. İyi yıllar.
Geleceğimizi oluşturan her yeni günün bir öncekinden daha güzel ve hepimizi daha da mutlu etmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.
Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu bir yıla başlamanızı ve tüm yılınızı aynı güzellikte geçirmenizi dilerim. İyi yıllar.
Umarım 2021 size daha fazla umut, daha fazla sevinç, daha fazla mutluluk ve en önemlisi daha fazla sağlık getirir. İyi yıllar.
Yeni yılın dolu dolu ve en içten gülümsemelere açılması dileğiyle. İyi yıllar.
Yılın hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirmesini dilerim. Her geçen günümüz bir önceki güne göre daha güzel geçsin. İyi yıllar.
2020 yılını acılarımızla, üzüntülerimizle geride bırakıyoruz. 2021 yılı bizlere sağlıklı günler getirsin. Hepinize iyi yıllar.
Öylesine bir umutla karşılıyoruz ki bu yeni yılı, 2021'in tüm beklentilerimizi karşılayacak bir yıl olması dileğiyle. İyi yıllar.
Öğrencilerin okullarına, okulların öğrencilerine kavuşacağı, okul bahçelerinin öğrenci sesleriyle dolacağı bir yıl diliyorum. İyi yıllar.
Dilerim ki 2021 yaşadığımız tüm bu kötü günleri unutturan bir yıl olur. Doya doya yaşayacağımız bir yıl dilerim. İyi yıllar.
Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu bir yıla başlangıç yapmanızı ve tüm yılınızı aynı güzellikte geçirmenizi dilerim. İyi yıllar.
Birçok değerin farkına vardığımız, her anın değerini daha iyi anladığımız bir yılı geride bırakırken, tüm ümitleri beraberinde getiren yeni yıl bizlere en güzel mutlulukları yaşatsın.
Umudun hep var olacağı yeni bir yılda hepinize mutluluk, sağlık, iyi yıllar dilerim.
2021 yılı yaşayamadığımız, özlemini duyduğumuz her anın yaşanacağı, hayallerimizin gerçekleşeceği güzel bir yıl olsun. İyi yıllar.
Merhabalar. Korkmadan gezebileceğimiz, maskesiz rahat bir nefes alacağımız, sağlığımızın değerini çok iyi bileceğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu, huzur içinde geçirebileceğimiz bir yıl diliyorum. İyi yıllar.
May this new year bless our health, wealth, and happiness. Happy New Year, everyone. Wish you all the best.